77 genç meslek sahibi oldu.
Yani böyle bir istihdam sağladıkları için mutluyum. Sonuçta öğrenciyiz, bizim de işe ihtiyacımız oluyor. Her işe giremiyoruz aynı şekilde. Böyle güzel bir fırsat sundukları için teşekkür ediyorum.
Bursa Gürsu Belediyesi ilçede özellikle gençlere yönelik örnek bir proje başlattı. İşsizliğin önlenmesi ve istihdama katkı sağlamak amacıyla Kolektif Kariyer Merkezi kursu açıldı. İşveren ve işçi arasında köprü olan merkezde önce gençlere yazılım ve dijitalleşme eğitimi veriliyor. Ardından firmalarla görüşülüp ihtiyaç alanı belirleniyor ve gençler meslek sahibi yapılıyor.
Hem mavi yakaya hem beyaz yakaya hem eğitimlerini veriyoruz hem de bu kardeşlerimize iş bulmasını sağlıyoruz. Bugün de yine burada bir beyaz yaka 30 kardeşimizi bir banka aracılığıyla alınacak inşallah.
Kurs süreci verilen eğitime göre 1 ila 3 ay arasında değişiyor. Merkezde son bir ayda 477 kişi nitelikli ve yüksek maaşla iş sahibi oldu.
Bu dönemlerde veya bu tarz yerlerde işe alımlarda genellikle mavi yaka alımlar oluyor. Gerçekten bu da bizim için veya işte üniversiteden de yeni mezun olmuş arkadaşlarımız için de büyük bir fırsat. Bu yüzden gerçekten teşekkür ediyorum.
Kolektif Kariyer Merkezi kursunun hedefi bir yılda yaklaşık 5000 genci meslek sahibi yapmak.